Başladı çekim. Geliyorum.
Evet. Yeni mahsul.
Hakiki aynalı sazan. Ve bıyıklı sazan. Maşallah benim oğluma bin maşallah.
Diğeri de bunun kadar bir şeydi değil mi?
Aferin maşallah ne güzel tutmuş. Oo.
Sen buna
En az az önceki kadar var Metin. Önceki de bu kadar işte.
He.
Allah Allah.
şey yem tak da ben onu çıkarayım.
Hey maşallah.
Dur abim dur. Sen çıkaramam dur. Şimdi sen daha balığı tutamıyorsun.
Çıkar.
Nerede çıkaracaksın? Ne bana şimdi?
Çıkarmayı biliyor musun?
Ha, çıktı.
Şu taraftan devam edeyim ya.
Ha.
Şey şimdi ben
Evet görüyorsunuz. Sakin ol Joe.
Çukurun içine bırak. Yukarı atma. Suya düşebilir ha. Orada dursun ha.
Joe sinirlendi ya.
yani
Maşallah. Harika bir balık.
benim yemlerimi yemişsin.
Buradan çıkıyor ya. Bak Ramazan abi de açar buradan atak. Bu benim ikinci balık.
Sen ikinci daha benim bir tane yaptıydım. Onda.
Sen bunun yarısı kadar yapar sen ya.
Ha şunu tak hadi.
Yemler çıkmış mı?
Yemler mi? Çıkmış değil yemiş herhalde. Kımıldadı bunun iki.
Çıkmıştır abim ya.
Hoca 2-3 kere kımıldadı ama bu.
Ramazan abi diyeceğim bu neler değil.
Nenen aradı telefonla.
Ne diyor?
Ne yapıyorsunuz diyor dedim. Akşama balık yiyeceğiz. He. Metin maşallah dedim. Bir kiloluk balık tuttu. Beni çağırıyor. Neresi dedim.
Çıkmamış lan bir dakika.
He.
Gene olta gidiyordu ha baba.
Maşallah oğlum ne güzel tuttu.
Vallahi olta gidiyordu.
Ha, dikkat et o zaman, dikkat et.
Bak ben bir kere daha tutacağım.
Yeni bir moda çık aynalı. Metin abi. Aynalı sazan niye aynalı sazan diyorlar biliyor musun? Pulların arka tarafında ayna gibi aynı kendini görüyor. Ben bir kere tutmuştu öyle bize gösterdi. Bana aynalı sazan değildir.
Şöyle.
Kendini görüyorum böyle pulunda.
Aynalı sazanda mı?
He. Şey içindeki şey yok mu ya? Pulun içi.
Onlar mı gözüküyor?
He o da kendin gözüküyor.
Demek gerçekten ayna dedikleri kadar var.
Şeyde de var o TRT belgeselde de gösteriyorlar.
Öyle mi? Ne kadar güzel.
İçine açıyorlar gösteriyorlar pulun içini. Kendini görüyorlar.
Baba atarken çekeceğim mi?
He, atarken çekeyim oğlum.
Bak ben şimdi onu canlı.
Hı. Maşallah oğlum çok güzel attı.
Hadi be Metin abi, benimkini de halledeceğim.
Evet, balığımızı görüyoruz. Yerde duruyor. Evet.
Tamam bırak sen ipi bırak. İpi bırak. Heh. Tamam indir indir indir. Tamam. Heh.
Bunun pulu niye sarı acaba?
Bilmem ki.
Şuralar. Şöyle. Genelde bunun hep altı beyaz olur. Sazan gelik.
Hı hı.